Değerli arkadaşlar, hepinize öncelikle bir kez daha teşekkür ederim. Ferdi Başkan'ın geçirdiği kazadan itibaren hem Manisa basını, Manisa'da ulusal basının yerel temsilcileri hem de İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den gelen arkadaşlar burada yaşananları ve Manisa'nın duygusunu bütün Türkiye'ye aktardınız. Ferdi Başkanımızı kaybettikten sonra da sizin aracılığınızla Türkiye bir şehrin büyük yasına hem tanık oldu hem ortak oldu. Ve sizin aktardığınız bu kentin duygusu tüm Türkiye'den bir dayanışma ve bir sahiplenme duygusu olarak buraya döndü. Ferdi Başkan 1,5 yıl bile sürmeyen Büyükşehir Belediye Başkanlığı sırasında Manisa'da il başkanlığından geldiği bu yolda partililerin gönlünü fethetmişken 1,5 yılda bütün Manisa'nın gönlünü fethetti ve geçirdiği kazadan sonraki birkaç günde de bütün Türkiye onu tanıdı, sahiplendi ve gözyaşlarıyla uğurladı. Bugün taziyemizin son günündeyiz. Annemizin yaşı ve sağlık durumu, ailenin tüm üyelerinin içinde bulundukları zor durumu göz önüne alarak 5 saat, 6 saati bulan bir taziye alıyoruz. On binlerce Manisalı geliyor. Sadece Manisalı değil, dün Trabzon'dan bile gelen vardı. Tüm şehirlerden gelenler oluyor. Bugün de taziyenin son gününde yine sevenlerini tanıyan tanımayan ama gönlü Ferdi Başkan'la birlikte olan herkesin taziyesini burada alacağız. Akşam taziyeyi takiben Hatuniye Camii'nde 3. gün olduğu için mevlütümüz olacak ve yarın da yine Hatuniye Camii'nde Cuma namazını başkanımızla birlikte bayram namazını kıldığımız yerde misafirlerimizle birlikte kılacağız. Çok sayıda yurt dışında olan ve taziyeye yetişen yetişemeyen isimler geliyorlar, arıyorlar. Burada olmak istediklerini ifade ediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşayan Cumhurbaşkanları aradı. Sayın Ahmet Necdet Sezer, Sayın Abdullah Gül. Siyasi partilerin tamamının genel başkanları aradı ve tüm siyasi partiler, cenazeyi takip ettiniz. Tüm siyasi partilerin Mümkün olan en üst düzeyde temsil edildikleri, mesajlarını ilettikleri, burada var oldukları bir birleştirici cenazeydi. Kutuplaşma üzerinden böyle şehirlere, Manisa gibi şehirlere oy davranışları etkilenmeye çalışılır yıllarca. İşte şunu oy verme ona yakın, buna oy verme buna yakın, şuncu musun, bucu musun? Dün tam tersine Manisa zaten son seçimde %60 oy verdiği başkanının cenazesinde %100'den bir kucaklaşmayı yaşadı. Türkiye'nin bütün renkleri, bütün partileri, bütün siyasi görüşler buradaydı. Çok kıymetliydi. Tabii buradan böyle siyasi çıkarımlar beklemek, Türkiye'de partimize yaşatılan ve uğradığımız büyük haksızlıkların son bulacağını beklemek, böyle büyük beklentiler içinde olmak falan, bu kolay değil siyasette. Bunun farkındayım ama şunu da kimse unutmasın. Bir çiçek açtı diye bahar gelmez ama her bahar bir çiçek açtıktan sonra başlar. Umut ediyorum Türkiye'de bu Ferdi Başkan'ın Türkiye'ye yaşattığı bu duygu, hep birlikte ortaklaştığımız bu duygu, siyasetin nasıl olması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini ve siyasetin birbirine yaklaşımının nasıl olması gerektiği konusunda vatandaşın harekete geçirdiği ortak vicdan tüm siyasetçilere yol gösterici, yön gösterici olur. Bunu kendimi de dışına koyarak söylemiyorum. Bütün siyasi partiler, görüşler, liderler açısından milletin ne istediğini görmek lazım. Bir de millet bir şey söylüyor. Ben seçtiğime sahip çıkarım diyor. Seçilmişlere saygı göstermek lazım. Kimse elbette yargılanamaz değil ama millet diyor ki ben seçtiğime sahip çıkarım, benim seçtiğim yönetsin. Bir kusuru varsa yargılanır, ceza alırsa gereği yapılır ama ben seçtiğimi görevinin başında görmek istiyorum diyor. Bu mesaj seçilmişe bu sahiplenme, iradeye bu sahiplenme meselesini görmek gerekir. 19 Mart'tan sonraki süreçte 23'ünde de 104 yaşında nineler gayri resmi bir sandığa, bir partinin gayri resmi seçimine iki büklüm niye gitsin? Seçtiğine sahip çıkıyor. Sandığa, Atatürk'ün emanetine. O açıdan ben yaşanan süreci fevkalade fevkalade önemsiyorum. Ferdi Başkan yaşarken de yaptığı bir şeyi ölümüyle en üst noktaya çıkardı. Bu çok kıymetlidir. Bunun kıymetini bilmek lazım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Müsaadenizle.
Soruşturma vardı. Soruşturmada iki şüphelinin serbest bırakıldığı ifade ediliyordu. Bir bilgi aldınız mı acaba?
Adalet Bakanımız bugün sabah kendisi de taziye için aradı. Kapsamlı bir açıklama yaptı. Orada ki iki şüphelinin gözaltında olduğu söyleniyordu. Adli kontrolle serbest bırakılmışlar. Biz bütün detaylarıyla savcıların, zaten Manisa'daki savcılar da Manisa'nın havasını koklayan, suyunu içen, Ferdi Başkan'ı tanıyan, bu şehrin Ferdi Başkan'a bağlılığını bilen savcılar, Manisa'nın savcıları onlar. Onların en iyi şekilde nerede ne hata ne kusur varsa bulacağı, kim suçluysa cezalandıracağı bir süreci yürüteceklerine inanıyoruz. Onlara emanet. Biz takip ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Adalet Bakanı'nın kapsamlı açıklamasından duyduğum memnuniyeti de bugün Sayın Bakan'a ifade ettim. Takip ediyor olacağız. Soruşturma ilerledikçe tahmin ediyorum savcılık, bakanlık gerekli açıklamaları yapacaktır. Onun dışında hani serbest bırakıldı, bırakılmadı bir adli kontrol meselesi olduğunu biliyorum. Kim gözaltına alınmış, hangi şeyle alınmış onu da takip edemedim. İnanın ki çok işte, her dakikamızı siz takip ediyorsunuz burada. Teşekkür ediyoruz.
Cafer Mahiroğlu hakkında ihaleye fesat karıştırma iddialarıyla bir yakalama kararı çıkartıldı. Bununla ilgili ne dersiniz?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Çok siyasi bir şey de söylemek istemem Manisa'da ama yani Manisa'da derken elbette söyleyeceğiz bu taziye gününde ama mesele şöyle bir mesele. Bir tane Aziz İhsan Aktaş diye suç örgütü lideri var. Öyle söyledi savcılık. Dedi ki bunun bir suç örgütü var Aziz İhsan Aktaş'ın, bu da başında. Bu kişiyi işte 70-80 gün içeride tuttular. Sonra işte 2 günde 5 sayfa ifade vermiş. İfadesini yazmışlar. İfadesinde ona kara çalmış, buna kara çalmış. Suç örgütü liderini serbest bıraktılar. <laughs> Yani suç var, soruşturma varsa bir suç iddiası var. Suç ortada, suç örgütünün lideri burada. O hiç olmadık iftiralar atıyor. O çıkıyor, iftira attıklarına soruşturma başlatıyorlar. Ben okuduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla şöyle söylüyor Aziz İhsan Aktaş. Şunu yaptım, şunu verdim, aldım, gördüm değil. İfadesi şöyle başlıyor. Anladığım kadarıyla Cafer Mahiroğlu şöyle şöyle bir şey yapmış. Anladığım kadarıyla diyor. Onun anladığı kadarıyla bir şey olmuş. Bunun üstünden yakalama kararı olacak iş değil. Burada mesele Cafer Mahiroğlu değil. Yani Halk TV'nin sahibi Cafer Mahiroğlu. İşte muhalefetin sesini duyuran Cafer Mahiroğlu. Soruşturmaya karşı eleştirel yaklaşımları haberleştiren kanalın sahibi yani bu.
Yani doğrudan susturmaya yönelik, halkın haber alma hakkına yönelik, Halk TV'ye yönelik, muhalefete yönelik bir baskı savcılığın yaptığı ve ona bir saldırı. Bunu Türkiye'deki insanların savcının yaptıklarına eleştirileri duyma hakkına yapılan bir saldırı olarak görüyorum. Savcının ikna edemedim, ya daha doğrusu kanıt koyamadım. Millet bana inanmıyor. Kanıtlar veya iddialar, iftiralar da muhalif medyada hızla çürütülüyor. Dur şunları bir susturayım, sonra tekrar saldırayım yaklaşım olarak görüyoruz. Buna millet izin vermez, geçit vermez. O açıdan Cafer Bey'e yapılan yakalama kararını gazeteciliğin yakalanmaya ve susturulmaya çalışması, halkın haber alma hakkının engellenmeye çalışılması, savcının içinde bulunduğu ve kendini millete ifade edemediği, ya ne yapıyorsun sen 3 aydır bir tane kanıt yok, ne söylesen boş çıktığı susturma, bu sesleri susturma çabası olarak görüyorum.
Efendim benim 3 tane sorum olacak. Belediye başkanları tutuklanan İstanbul ilçe belediyelerinde başkan vekil seçimleri yapıldı geçtiğimiz gün. Avcılar ve Büyükçekmece'de CHP'nin adayları seçildi ama Gazi Osman Paşa AK Parti'ye geçti. Bunun yanında Ümit Özdağ'ın dün duruşması görüldü ve tutukluluğunun devamına karar verildi. Ve son olarak Ekrem İmamoğlu ve avukatları bilirkişi davasının bugünkü duruşmasına katılmadılar. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Ümit Özdağ, Sayın Genel Başkan'ın davasında geçen davada vardım. Bu davada da bulunmak istiyordum, hatta bildirmiştim. Ama bu şartlardan dolayı, cenazeden dolayı katılamadık. Ancak tutukluluğunun devamını asla kabul etmiyoruz. Olumlu baktığım yan bir hafta sonraya duruşma günü verilmiş. Ümit ediyorum hak ettiği gibi beraat eder. Ben çünkü savunmayı da şöyle bir göz gezdirdim. Zaten geçen seferki savunma da bir saat kadar süren, bütün iddiaları çürüten bir savunmaydı. Yine burada da bu davanın iddialarını çürüten çok kapsamlı bir savunma yapmış. Bir siyasi parti genel başkanının bir dakika gözaltında olması bile kabul edilebilir bir şey değildir. O yüzden de derhal serbest bırakılması lazım. Umut ediyorum gelecek hafta olur. Biz de taziyemizi bitirip yarın ayrılıp resmi programlarımıza başladıktan sonra planlayabilirsek ben de gelecek haftaki duruşmada bulunmak isterim. Dayanışma duygularımı Zafer Partisi'ne ifade ediyorum. Ekrem Başkan'ın duruşmasının yer değiştirmesi büyük bir saçmalık, büyük bir hukuksuzluk yine ve büyük artık adeta savcılığın böyle deyim yerindeyse şımarıkça davranışları. Yani aylar önceden gün verilmiş, saat verilmiş. Verilirken iki tarafın avukatlarına konuşuluyor. Yeri, saati, herkes planını, programını ona göre yapıyor. Bir gün kala duruşma yeri değiştiriliyor.
Şu kadarını söyleyeyim. Bunun bir mahkeme kararıyla yapılması lazım. Bir karar alması lazım. Bu karara da itirazın mümkün olması lazım. Sırf itiraz edilen mahkeme bizi haklı görür diye. Çünkü öyle ya, sen duruşmaya 12 saat kala, 16 saat kala olmadık bir yere duruşmaya alıyorsun. Belki çok haklı bir itiraz nedenin var. Kim verecek bu kararı? Bir itiraz edebileceği mahkeme olması için bunun bir karar olması lazım. Karar yerine tutanak tutmuşlar kendi aralarında. Yani ilkokulda, sınıfta, müsamere tarzında bir seçim yapacak olsanız, bir sayım mayım yapacak olsanız bundan daha ciddi yaparsınız. Yani taraflara bir sorarsınız, bir karar alırsanız itiraz edilebilir olması lazım. O zaman Akın Gürlek bir tutanakla duruşmayı Hakkari'ye alsın yarın sabah. Ve ondan sonra ben gidemeyeceğim, itiraz da edemeyeceğim. Ya böyle bir şey olmaz. Silivri'ye almak neden korkuyor? Efendim bu Çağlayan'a 10 binler gelir mi? 100. Bu korkun varsa bir şeyi yanlış yapıyorsun. Duruşma dediğine taraflarla avukatları gelir 3-5. Böyle toplumun gelip de Çağlayan'ı basacağını düşünecek kadar korkuyorsan demek ki korkulacak bir şey yapıyorsun yani. O yüzden hukuken de savunulabilecek bir tarafı yok. Teknik olarak da çok özürlü kusurlu bir iş. Ekrem Başkan'ın avukatları da bunu görünür kılmak açısından çok doğru bir iş yapmışlar. Ben de hani bu hengame içinde haberdar olmadım. O birkaç saat içinde karar almışlar. Duruşmanın yeri değişilmiş. Ekrem Başkan'ın avukatları da gitmeyeceğiz, katılmayacak Ekrem Bey duruşmaya demiş. Doğru karardır. Biz de o kararın arkasındayız. İlk soruyu kaçırdım.
Gazi Osman Paşa.
Gazi Osman Paşa. Şimdi arkadaşlar şu kadarını söyleyeyim. Maalesef şöyle bir yanlış var. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'na bir iddia var ve haksızca bir tutuklama yapıldı. İddia bir kişiyle o iftira atan Aziz İhsan Aktaş 3 yerde bulundu diyor. Gerçek o 3 yer dakika dakika gösteriyor ki Öğretmenler Günü'nde o istasyonu 700 metre, benzin istasyonu 700 metre kala bir yere. Kapalı pazar yeri açarken 1 kilometre bu tarafına aynı bazdan çekiyor. Bazları çakışmış, o çakışan bazlara iftira atmış Aziz İhsan Aktaş. Arkadaşlar dakika dakika canlı yayınlarla ispatlıyorlar. Biz o bazın çektiği dakika şu okulda öğretmenlerle birlikteydik, yayın yaptık, Twitter'e koyduk falan. Şimdi bu kişiye bir tutuklama var. Biz tutuklamaya itirazın bekliyoruz ki olumlu olsun, geri gelsin. Tut ki bir ay sonra, 1,5 ay sonra yargılama sırasında çıkacak bunlar. Dönüp gelecek. Gazi Osman Paşa iki sandık var, yani üç var da bu konu için iki sandık, iki ayrı sandık. Biri belediye başkanını, belediyeyi kimin yöneteceğine, diğeri belediye meclisini kimin denetleyeceğine karar veriyor. Şu anda belediye başkanı gitmedi ki sen içinden bir belediye başkanı seçermiş gibi bir şey yapıyorsun. Mesela Siz çok iyi bir muhabirsiniz ama soruya da yansıdı onlar öyle dediği için. AK Parti'ye geçti. Belediye AK Parti'ye falan geçmedi. Belediye başkanı CHP'li ve hala başkan. O yokken bir vekil seçilecek. Burada doğrusu AK Parti grubunun aday çıkarmayıp CHP grubu bir vekil seçsin demesiyken sanki belediye başkanının cezası kesinleşmiş gitmiş, yeni bir belediye başkanı seçilecek. O da belediye meclisinden seçilince ben adayımı çıkarırım diyor. İşin bu tarafı daha anlaşılır belki. Belediye başkanı, seçilen başkan artık başkan değilken ama Gazi Osman Paşa diyor ki Başkan Hakan o hapisteyken belki de 2 gün sonra itirazla 2 günlüğüne yerine biri bakacak. Bu Hakan Bey'in partisinden biri olacak artık. Böyle yapılması gerekirdi. Yarın benzer örnek olsun. AK Partili bir belediye başkanına vekil seçecek olsun. Görün bakalım Özgür Özel nasıl yapıyor. Ali Müfit Gürtuna diyor ki bizim çoğunluğumuz yoktu, muhalefetin desteğiyle ben göreve devam ettim. Doğrusu budur diyor Tayyip Bey gittikten sonra diyor. Bize verdiler diyor. Ki orada Tayyip Bey belediye başkanlığı bitmişti artık. Cezası kesinleşmişti. Burada Hakan'a vekil seçiyoruz. Hakan'ın vekili niye AK Partili olsun? Öyle olsa Hakan AK Partili olurdu. Hakan'ın vekilinin Hakan'ın o ana kadar yaptığı işleri sürdürecek biri olması lazım. Buradaki en kötü, en yanlış işi Sayın Erdoğan yapmış dün. Tebrik telefonu açmış ve kutluyor. Şimdi yargının da bu kadar baskı altında olduğu bir yerde Hakan'ı yargılayan mahkemenin savcıları, Cumhurbaşkanı'nın efendim işte Gazi Osman Paşa'yı aldı diye kutladığı yerde Hakan'ı nasıl serbest bırakacaklar da Hakan gelecek geriye koltuğuna oturacak? Bu hatayı geçen sefer Yalova'da yaptı. Bakın Yalova seçimlerinden önce kıl payı farkla kazandık, iptal etti. Açık farkla kazandık. Aynı İstanbul gibi. Bu sefer belediye başkanımızı bir iftirayla açığa aldılar ve yerine vekil atadılar. O vekilin elini kaldırdı Erdoğan AK Parti grup toplantısında. Sonra 2-3 yıl bütün bilirkişi raporları belediye başkanı Vefa Salman'ın lehine geldi. Yeni bilirkişi raporu istediler 3 sefer. Kararı geciktirip geciktirip seçimi buldurdular. Seçimden sonra Vefa Salman'ın suçsuzluğu ortaya çıktı ama iş işten geçti. 3 sene orayı haksız yere yönettiler. Ama ne oldu? Yalovalılar da bu sefer daha büyük farkla yine CHP'yi seçtiler. Şimdi Erdoğan gibi bir siyasetçinin kendi geçmişinde de bu tip işlerin olduğu bir siyasetçinin, geçmişin mağduru olan bir siyasetçinin bugünün böyle zalimi ve bugün bu hataları yapmıyor olması lazım. Ne kendine faydası var, ne demokrasiye faydası var, ne Türkiye'ye faydası var. Olmaz. Bakın buradan canlı yayın altında söylüyorum. AK Partili bir belediye başkanının Yerine vekil seçecek olsun, aday çıkaran Özgür Özel namerttir. Çıkarmam. Çıkarmamak lazım. Belediye başkanlığı bittiyse başka bir şey. Ama bitince zaten her parti ne gerekiyorsa onu yapar. Bence kanun da yanlış zaten. Yani böyle olunca hemen 60 gün sonra soralım yine millete. Niye içeriden yapıyoruz, dışarıdan yapıyoruz bilmem ne. Ama bu vekili arayıp da telefonla kutlamak yanlış olmuştur yani. Mahkemeye baskı olmuştur. Ben Gazi Osman Paşa'yı aldım, benden geri alma diyor hakime yani. Hakim belki yarın salacak Hakan'ı ki mutlaka salması gereken bir tablo var ortada. Yanlış yapmış Sayın Erdoğan. Ama yani bana sordular Gazi Osman Paşa'ya vekil seçecek Hakan'a, AK Partili vekil olur mu? Dedim tenezzül meselesi. Tenezzül meselesi yani. Ben olsam tenezzül etmezdim. Biz etmeyiz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Saat geldi.